Birkaç gün zor geçecek, hazırlıklı ol.
Benim çocuklarımı almam lazım. Hele de şimdi olmaz. Tam onlarla yol kat ettik. Onların kalbine girdim. Hayır, almam lazım. Bir şey soracağım ama korkuyorum. Hani ben Hasan'ı hapishaneden çıkartmak için dedesine bir kağıt imzalamıştım ya velayet için. Bunun bir hükmü olur mu?
Yani yasal olarak kullanamazlar ama hakimin kanaatini etkileyebilir.
Anladım.
Bir şeye ihtiyacın olursa, yalnız hissedersen kendini buradayım biliyorsun.
Biliyorum, sağ ol.
Ay kız Gülperi vallahi gelmez diyordum geldin. Bana bak benim hemen bankaya gitmem gerek. Mutfakta, banyoydu, tuvalette her şey ellerinden öper. Bak malum temizlenmedi dün. Hadi ben kaçtım Gülperi.
Seyit Bey, Hasan için geldiniz herhalde.
Sayılır. Gökhan anlattı. Tatsızlıklar olmuş. Sosyal hizmetler falan. Bir uğrayayım istedim. Bir şeye ihtiyaç vardır. Belki bir yardımım dokunur.
Polisler aldı götürdü çocukları. Herhalde duruşmaya kadar orada kalacaklar.
Sizde numaram yoktur. Arkasında cebimde yazılı. Gerçi Gökhan haber verir ama çocuk atlar, anlamaz falan. Neye ihtiyacınız olursa beni arayın.
Tamam.
Hasan mert, düzgün bir çocuk. Sevdik birbirimizi. Yarın öbür gün ona da uğrayacağım. Bir de sizi görmek istedim. İstanbul'da milyon tane insan yaşar ama ihtiyacı olduğunda bir adam bulamazsın. Sakın kendinizi öyle hissetmeyin. Ben Hasan'ın sadece patron değilim, abisiyim.
Eksik olmayın.
Güzel dükkan. Sizi tutmayayım. Kolay gelsin.
Sağ olun, zahmet etmişsiniz buraya kadar.
Üç çocuk var, çalışıyorsunuz ama gene de yaparım diyorsunuz ha?
Evet, daha önce yaptım. Çocuklarım da yardım ediyor.
İki iş, bilemedim yani. İlla bir sorun çıkar.
Patronlarımın haberi var. Onlar izin verdiler, destek de olacaklar. Asla apartmanın işlerini aksatmam. Kimseden şikayet gelmez, söz veriyorum.
Siz bu kadar çalışırken kocanız ne iş yapıyor?
Vefat etti.
Dulsunuz yani.
Evet.
O halde görüşme bitti. Siz başka yerde şansınızı arayın.
Hayatta kimin başına ne geleceği hiç belli olmaz. Allah korusun aynı şey senin karının başına gelse ne yapacaksın? O zaman ne düşüneceksin? Ben çocuklarımla ekmek derdindeyim. Onların karnını doyurmaya çalışıyorum. Bir arada olmaya çalışıyorum. Nasıl böyle yapıyorsunuz ya? Beni nasıl bu kadar kolay yargılayabiliyorsunuz? Bu hakkı nereden buluyorsunuz? Cebinizdeki 3-5 kuruştan mı buluyorsunuz?
Bir şeye ihtiyacın var, iyi güzel de bizim gece çalışacak birine ihtiyacımız var. Gece 3'e kadar açığız biz.
Tamam, benim de gece işine ihtiyacım var zaten.
Yavaş lan, yavaş. Gavurun malı mı onlar? Hacım, bizim müşterimiz demli gelir. Hani şimdiden konuşalım, sonra sıkıntı olmasın.
Olsun, ben işime bakarım.
Ama sonra gelip de vay benim kocam izin vermiyor, işte erken çıkmam lazım falan demek yok.
Yok demem. 9'da gelirim, 3'te çıkarım.
İyi o zaman 70 lira veririm.
Ama ilanda 100 yazıyordu.
Olmaz. Ancak 70 lira.
Tamam, kabul ediyorum. Akşam 9'da geliyorum o zaman.
Hayırlı olsun bakalım.
Sağ olun, teşekkürler.
Al oğlum şunları. Geliyor abi, hemen geliyor.
İyi akşamlar.
Gel gel. Çabuk şu, al şuradan önlüğünü. Al al al. Al şunu da şuradan boşları topla, tamam. Geliyor, çek. Seni geçen almıştık. Aldın değil mi kolonya? Dur bakalım kaçtı abi masa? Osman çabuk abi. Çabuk. Tamam. Geliyor abi, hemen geliyor.
Usta bir işkembe. Ben çıkıyorum, çorbacıya geç kalmayayım.
Gülperi bir şey soracağım. Sen hiç uyudun mu?
Evet. Hı.
Doğru mu söylüyorsun? Bu tempoda devam edemeyeceğini farkındasın değil mi? Kızım hasta olursun, düşer kalırsın bir köşede.
Çocuklarım yanımda olmazsa ben zaten ölürüm Ayten abla. Hadi iyi akşamlar.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kızın tek kurtuluşu zengin koca.
Herkes sen mi Ajda? Ha?
Anne.
Gülperi ayaklarının üstünde durmaya çalışıyor. Başaracak da.
Şişt, çimen gözlü. Çorbada saç çıktı. Senin saçınsa hatırına saklarım. Ama başkasınınsa git değiştir.
Tam değiştireyim onu.
Akşam kaçta çıkıyorsun, bekleyeyim mi?
Çimen gözlü ha?
Kadir!
Kimsin lan sen?
Kadir dikkat et ne olur! Ya yardım etsenize şunu.
Koşun lan! Koş! Alın şunu şuradan. Kusura bakma arkadaş. Olur böyle şeyler. İstersen otur bir çorba ikram edeyim.
Ne olur be, resmen taciz etti kadını.
Sabahçı çorbacısı beyim. Burada ne olur? Sarhoş olur.
Sarhoşsa adam gibi içsin, insan olsun.
Kusura bakma.
Tamam özür dilerim, özür dilerim.
Kusura bakma beyim.
Tamam. Ne yapıyorsun sen? Kovdurmak mı istiyorsun beni? Ne işin var burada? Hem ne var tamam bir daha olmaz o kadar.
Bana bak, getir hanımefendinin çantasını. Eşyalarını getir.
Delirdin mi sen?
Delirdim, delirttin beni, delirttin.
Hayır ben hiçbir yere gitmiyorum. Tamam hayır hiçbir yere gitmiyorum.
Diyorsun, izin vermiyorum. Tamam, bitti, istifa ettin. Hadi.
Al bu da yövmiyen.
Tamam. Hadi, hadi.
Bırak beni.
Çalışamazsın burada, izin vermiyorum.
Hayır gitmiyorum. Hiçbir yere gitmiyorum.
Gülperi yürü lütfen.
Kadir.
Gülperi lütfen. İzin vermiyorum, geç.
Ya Kadir. Ne yapıyorsun? Bırak beni, çekil ya bilmiyorum. Çocuklarım için bu işe ihtiyacım var bilmiyor musun sen? Benim başka şansım yok.
Ben sana doğru düzgün bir iş bulurum. Bu ne be? Saçma sapan. Lütfen Gülperi. Hadi gidelim. Bin lütfen.
Sen bana karışamazsın Kadir. Ben benim için hangi işin uygun olup hangi işin uygun olmadığını biliyorum. Kaç yaşında kadınım ben, çocuk muyum ya?
İzin vermiyorum. Geç.
Ben senden izin mi alacağım? Ne hakla benim hayatıma karışıyorsun? Sen kimsin de bana karışıyorsun ya?
Seni seven bir adam olarak karışıyorum. Rahatladın mı? Oldu mu? Seni seven bir erkek olarak alıyorum bu hakkı.
Evli bir erkek olarak Kadir.
Tamam. Herkes diyeceğini dedi. Geç lütfen şimdi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Gülperi, bahşişleri paylaştırdım. Çok fazla bir şey değil ama bu senin.
Şu anda her kuruşa ihtiyacım var biliyorsun. Sağ ol.
Bu sıkıntıları atlatacağını çok iyi biliyorum. Her acının bir mükafatı vardır. Ben yarın biraz geç geleceğim. Kızıma gideceğim cezaevine. Görüş günü. Sen dükkanı açarsın değil mi?
Tabii hallederim ben, merak etme.
Merhaba.
Ne oldu Hasan'a, bir şey mi oldu?
Yok. Endişelenecek bir şey yok. Hasan barınakta kalacak bu gece. Ulaşamazsınız. Merak edersiniz diye bir haber vereyim dedim.
Kötü bir gün geçirdi.
Öyle oldu. Can için çok üzüldüm. Keşke böyle bir karar çıkmasaydı.
Keşke.
Gülperi kız, sana temizlik işi buldum. Pardon, özür dilerim, ben fark etmedim. Sonra konuşuruz.
İş mi değiştiriyorsunuz?
Can'ı geri alabilmem için hakkımdaki bütün olumsuzlukları tersine çevirmem gerekiyor o yüzden.
Siz yürekli bir annesiniz. Yaparsınız, inanıyorum.
İnşallah.
Kolay gelsin.
Hasan size emanet.
Gülperi Hanım, yanlış anlamazsanız temizlik işinde çok kazanç olmaz. Sürekli ev arayacaksınız. Bulmak zor. Belirsiz yani. Ben şey diyorum, bizim fakirhanede çalışsanız ne dersiniz?
Ne yapacağım ben orada?
Valla bayağı temizlenecek balık var. Bizim oradaki çocukların hepsi kimsesiz. Evsiz. Yemek yaparsınız. Sayenizde boğazlarından sıcak bir anne çorbası geçer.
Olabilir. Olur, kabul ediyorum. Hem Hasan'a da yakın olmuş olurum. Benim buradaki işim bir saate kadar bitiyor. Sonra gelirim barınağa. Ortalığı temizlerim. Çocuklara yemek yaparım.
Bugün gelmeyin. Yeni taşındınız. Hasan da biraz yalnız kalsın. Yarın gece gelirsiniz.
Yani evet, üstüne gitmemek lazım. Tamam. Hasan orada güvende değil mi?
Merak etmeyin.
Bedriye. Kızım hadi geç kalıyorsun okula. Gel iki lokma bir şey ye.
Günaydın ana.
Günaydın canım. Geç şöyle. Otur otur otur.
Ne yapıyorsun ana?
Kumbara kızım. Ne demişler? Damlaya damlaya göl olur. 50 lira şeyden aldım bahşiş kafeden. 70 lira da çorbacı yövmiyem var.
Ha dur ana. 5. katta da bahşiş vermişlerdi, onu da vereyim.
Hayır kızım olmaz öyle şey. O senin harçlığın olsun tamam mı? Hadi kızım yemeğini bitir geç kalma.
Ana ben bir şeyler yaptım. Yolda yürürken yiyeceğim. Hadi kolay gelsin.
Alayım efendim.